Kıymetli konuklar, misafirler, hepinizi öncelikle şehit ailelerimiz ve gazilerimizin duasıyla ve Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Toplumun her kesimini kapsayan engelliler, gaziler, şehitler, yoksullar, Filistin ve mazlumlar konusunda mesuliyet duygusuyla hareket eden Sayın Mahmut Arslan Beyefendi'ye, Hak İş'e, Hak İş'in tüm konfederasyonlarına, genel başkanlarına, üyelerine özellikle teşekkür ediyorum. Her zaman ve her daim hem engellilerin, hem Filistin'in, hem mazlumların, hem de bu ülkeye bedel ödeyen kahraman ve gazi ve şehit ailelerimizin yanında oldunuz. İyi ki varsınız, varlığınız daim olsun. Toplumun içinde engelli bireylerimizin sorunlarına sahip çıkmak, kalıcı çözümler üretmek için çaba göstermek ve onların yaşama sevinçlerini yitirmeden mutlu bir hayat sürdürmelerine imkan sağlayan sadece bir görev değil, aynı zamanda insani bir zorunluluk. Tüm zorluklara meydan okuyarak sporda, sanatta, edebiyatta, siyasette, eğitimde, çalışma hayatımıza kadar her alanda önemli başarılara imza atan engelli bireylerimizin hepimizin gururu, gurur kaynağıdır. Sivil toplum kuruluşları olarak sosyal aktiviteler, sosyal projeler ile toplumsal bilinci artıran kampanyalarla hep beraber engelli kardeşlerimizin gündemine sahip çıkmamız, destek vermemiz gerekmektedir. Bu konuda Hak İş'i tüm federasyonun ve konfederasyonların, yani tüm sendikaların ve sivil toplum kuruluşlarının kendi alanları dahi olmasa da örnek almalarını buradan tavsiye ediyorum. Çünkü her alanda, her yerde, her mazlumun yanında, her mağduriyetin yanında Hak İş var. Ve her haksızlığa karşı da Hak İş var. Her zalimin karşısında da Hak İş var. Engelli vatandaşlarımıza yönelik adaletsizliklerin ortadan kaldırılması devletimizin asli ve asli vazifesi ve görevlerindendir. İnsan yaşar ki devlet yaşasın düsturuyla hareket eden devletimizin engelli bireylerimizin toplumla bütünleşmeleri ve fırsat eşitliğine sahip olmaları için çok ciddi temel kanuni düzenlemeleri hayata geçirmiş ve geçirmeye de devam etmektedir.